Cilt dokusunu düzelten, siyah nokta oluşumunu engelleyen, pürüzleri kaldıran, deri altı birikimlerini temizleyen, pürüzleri kaldıran, kaldıran mükemmel bir serum arkadaşlar. Biliyorsunuz yağlı, akneli ve karma ciltler salisilik asitli olduğu için ben hep temizleme jeli, tonik ve nemlendirici öneririm. Hani yıka, sil, sür diye. Ama deri altında birikimler, pürüzler varsa kesinlikle bu serumu temizlemeden sonra kremden önce sürmenizi tavsiye ediyorum. Biliyorsunuz kremler, şey serumlar zaten kremden önce sürülür. Çok hafif bir yapısı var. Yani penetrasyonu, emilimi çok çok kolay. Gözenekleri sıkılaştırmaya, pürüzleri pürüzlerden arındırmaya ve aydınlık bir görünüm sağlamaya çalışır. Kesinlikle deri altı birikiminiz varsa cilt bakım prosedürünüze, yani jel, tonik, nemlendirici kullanıyorsunuz, hala pürüzler varsa cilt bakım protokolünüze kremin altına kullanmak üzere bu serumu dahil edin derim. Herkese sağlıklı günler diliyorum.